Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir One in the Chamber bölümünde tekrar birlikteyiz. Bu bölüm size ben One in the Chamber'ı tanıtacağım. Hiç iyi oynayamadığım bir oyun. Hiç iyi de oynayamam bu oyunu. Abi bakın, bok gibiyim zaten. Bok gibiyim yani ya. Berbatım. Yani burada da Luck Show var. Bir şöyle bir hedefi. O bir insanda bu kadar mı beceriksizlik olur ya? Gel gel gel. Oh oh oh. Oh man. 0 kill. Hiç kill alamadım ama iki kez ölmeyi yaptım. İşte şimdi ben videoların akışından bahsedeceğim size. Yani izleyenlere. Ha, ya. Videoların akışında yani daha yeni başladım. Gene video çekmeye başladım. Yani devam ediyorum. Gene yani devam ediyorum dediğim gibi. Yani mini games'ler özellikle fazla çekeceğim. Oh. Mini games'ler özellikle fazla çekeceğim. Hunger Games de çekerim yani. Hunger Games, Wolf Team. Öyle şeylerimiz de olacak. Ulan. Ulan. Hadi be. Öyle şeylerimiz de olacak. Ya etkinlikler de yapacağız yani. Ya bayağı bir zaman sonra premium çekilişleri, premium hesap vermeler. Öyle şeylerimiz de olacak. Ulan. Ama tam emin değilim premium hesap şeyleri yapacağım yani. Bilemiyorum onları. Ama yani genellikle mini game çekeceğim. Devam edelim neyse ya. Şimdi ben size hemen bunu tanıtayım. Bunun elinizde ok var. Yay veriyor. Tahta kılıç veriyor. Gidiyorsunuz adama böyle vuruyorsunuz. Arkacılık ya da önden doluyorsunuz.
Burada bir adam vardı sanki. Şimdi beni avlayacaklar. Ya dur ben mikrofonu düzelteyim ha. Git lan. Şu adamı alamıyorum. Çok sinirim bozuyor bu adam ya. Bu adamı alamıyorum. Vallahi billahi çok sinirim bozuluyor. Arkacı. Aynı anda. 9 kez vurdum, 10 kez öldüm. Büyük bir beceri. Dediğim gibi ben One in Chamber'da cidden çok kötüyüm. Gel. Ulan abla ama biraz kılıçlıyım. Kılıçlıyım yani. Ulan şerefsiz. Birinin avına ölürse. Şerefsize. Spaceful ölmeyin de. Onu ben şimdi ağlamaya gideceğim. O gelecek. Ulan anlayamadım. Anlayamadım. Avlayamadım ya. Sinirim bozuldu, anlayamadım. Bir tane daha girelim. Daha 6 dakika olmuş. 10 dakikalık olsun. Bir el daha atalım. Yani bir anda kesilebilir yani videonun şey akışı bir anda kesilebilir. Şu oyun başlarsa çok güzel olacak. Hemen. Hem de hemen başlasın. Çok iyi olur. Şuradan. Ve başladı. Ulan. Onu şimdi gösteririm. Ulan gemi mi? Ben bu gemide en berbat yerim ya. Of. Abi gelen geçen bana indiriyor yani, problem yok. Gelen geçen bana indiriyor.
Ulan bir kıza öldüm ya. Of, bir kıza öldüm ya. Direnişler. Ulan bir kız, o kız lagın. Oha. Abi bende lag var ama ben ne yapabilirim? Bende lag var. Lagın en alası bende yani. Şu Space Bull'dan çok nefret ediyorum. Elimdeki her şeyi aldı. Git. Pislik. Oh. Of, havada mı havada aldım. Ama yine de iyi değil. Arkada öne geçişler. Aşağı atlayınca direkt ölüyorsun ki. Abi ben de şöyle okla şey yapmayı hiç sevmem. Gel arkacı, arkacılık. Ay hiçbir şey yapmadım vallahi ya. Gel, gel, gel. Ulan beni vurmaya... Göt. O abi beni nerede başlattı ya? Beni nerede başlattı bu ya? Ulan. Gel gel gel. Sen bana mı ok atacaktın? Ayı. Arkacılıkta senin gibi insan görülmedi. Ha, git öyle dalarsan ben de arkacılık yaparım. Direkt bodoslama giriyor. Bodoslama girenlerin sonu. Gel. Adam lag. Adam full lag. Lag. Adam full lag ya. Oh. Durun arkadaşlar, ben bir geleceğim.
Geldim. Ve oyun bitmiş zaten. Neyse iki tane çektik, yetti artık bence ya. Bence yetti. Neyse arkadaşlar, sıradaki bölümde tekrar birlikteyiz. Sıradaki bölüm Smash yapacağım. O yüzden hadi görüşürüz izleyenlere. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Kötü kötü yorumlar yazmayın.